yedinci sınıftan sekize geçmiş arkadaşım merhaba. Nasılsın? yedi bitti, artık sekize geçtin, sen bir L G S adayısın. Şimdi merak ediyorsun. Bu senekiler ne yaptı? Bu sene farklı bir sınav oldu. Deprem dolayısıyla arkadaşlarımız birinci dönem konularından, yani ilk altı konudan sorumluydular. İnşallah pandemi, deprem ya da başka bir doğal afet ya da yapay böyle afet olmazsa iki bin yirmi dörtte L G S'ye girecek arkadaşlarımız için matematik konuları on iki tane. on iki başlık altında. Şimdi çarpanlar ve katlar. Arkadaşlarım bunu daha önce duydular. Bu konunun içinde çarpan bulma var, asal sayı var, aralarında asallık var, EBOB, EKOK var. Hı, altıncı sınıfta birazcık olsun duydun. Üslü ifadeler. Yani en azından kare alma, küp alma, bunları biliyorsun altıdan. He? Ve iki konuyu şöyle kendi kendine çalışabilirsin. Yani kımıl kımıl başlayabilirsin. Yaz ayında bir ve iki numaralı konuyu çalışabilirsin. sekizinci sınıf öğrencim kareköklü ifadeyi ilk defa duyacak. Çok kolay, çok zevkli bir konudur. Sayıları karekök dışına çıkarma ve sayıları kök içine alma. Kareköklü ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve sıralama var. Veri analizi. beşinci sınıftan itibaren hep böyle grafikler çiziyoruz, sütun grafiği yapıyoruz, çizgi yapıyoruz, tablosunu yapıyoruz, dairesini yapıyoruz. Veri analizi, grafik yorumlama. Bu sene soru çıktı. Yine çıkacak. Daire grafiğini adın soyadın gibi bileceksin. Daire grafiği gördüğünde yorumlama çok önemli bu konuda. Yine ilk defa duyacak. yediden sekize geçmiş arkadaşım hayatında ilk defa duyacak. Basit olayların olma olasılığı. Burada bir formül var. İstenilen durum bölü tüm durum. Ne demek bu? Ya senden ne istiyorlarsa bunu yukarıya yazıyorsun, tüm durumu aşağı yazıyorsun. Örnek verelim. yirmi dokuz tane harf var. Bizim yirmi dokuz harfimiz var. Bir klavye düşün. Burada senin sadece harfler var ama öyle caps lock, maps lock diğer tuşlar yok. Sevgili öğrencim, senden ünlü bir, yani sesli bir harfe basman isteniyor. Bunun olasılığı kaçta kaç? Sen diyorsun ki bizim yirmi dokuz tane harfimiz var. Tüm durum bu. Senden ne istiyorlar? Ünlü, yani sesli bir harfe basmanı istiyorlar. Senin şansın sekiz tane. Ve sekiz bölü yirmi dokuz işte sorunun cevabı oldu. İstenilen durum bölü tüm durum mantığı var. Cebirsel ifadeleri sen altıda ve yedide duydun. Bunun yanına özdeşlikler ekleyeceğiz. Kare alma, iki kare farkı, çarpanları ayırma ve ortak parantez. Güzel ve zevkli bir konudur bu. Bu altı konuyla beraber ilk dönem bitecek. İlk altı konu ilk dönem konularıdır, bitecek. Sonra ne yapıyoruz? Tatili veriyoruz. Şubat tatilinden sonra dönüyoruz buraya. Tabii buralarda bir, bir haftalık yine tatiliniz var, değil mi? Bir ara tatil var, bir normal tatil var, bir de ara tatil var, bir de yaz tatili var. Tatil çok. Evet, Ocak sonlarında yani ikinci dönem doğrusal denklemlerle başlayacak. Kıymetli bir konudur. Yine grafik yorumlama, denklem kurma, X'i Y'yi böyle halledebilme.
Doğrusal denklemler. Bunun yanı sıra tabii ki birinci derece denklem çözümünü de bilmen gerekiyor. Bunu sen yedide yedinci sınıfta gördün. Eşitsizlik. Üçgenler, eşlik ve benzerlik, dönüşüm geometrisi, geometrik cisimler. Bunlar yeni yeni gibi geliyor hayatına. Denklemde eşittir var. Eşitsizlik konusunda senin bir kere büyük, küçük, küçük eşit, büyük eşit işaretleri karıştırmaman lazım. Üçgenler konusunda da en büyük kenar, en uzun kenar, üçgenin yardımcı elemanları falan filan. Kolay bir konu. Eşlik ve benzerlik güzel ve zevkli bir konu. Burada senin görsel zekanı ölçecekler. Görsel zeka. Dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimlerde de aynı. Burada ne göreceksin? Küp göreceksin, koni göreceksin, prizma göreceksin. Ne bileyim böyle başka ne var? Küre. Bunların alanlarını ve hacimlerini bileceksin. Dönüşüm geometrisinde de şekli döndürüp duracaksın. Yani görsel zekan böyle iyi mi kötü mü? Bunun için sizden ricam elinize bol bol böyle kağıtlar alın, kesin, açın, katlayın. Orada size lazım olacak. Evet. Sonra da ne olacak? Hop, burası bitecek ve sınav yaklaşacak. Senin yapman gereken yaz aylarında çarpanlar ve katlar konusunda EBOB EKOK bulmayı bir hatırla. Bazı sayıları böyle çarpanlarına ayır. Tamam mı? Üslü sayılarda kareydi, küptü, kare nasıl alınıyordu, küp nasıl alınıyordu, bunları böyle bir tekrarla. Şurada iki konuyu kendi kendine hallettiğinde zaten iki konudan sonra senin birinci yazılın olacak. Sen hem L G S'ye hem birinci yazılına hazırlanmış oluyorsun. Mis! Daha ne olsun? Azar azar çalış. Yaz tatilinde sizden istediğim otuz dakika. otuz dakika matematik çalış. Matematik videoları izle. Böyle ne bileyim diğer derslerin videolarını izle. Ya otuz dakika. Çok değil, deli gibi çalışma. Günde üç ders çalış. otuzar dakika çalış. Toplam ne yapıyor? bir buçuk saat yapıyor. Geri kalan yirmi iki buçuk saatinde tatilini yap, dinlen, müzik dinle. Ne bileyim denize gir, havuza gir. Tatilini yap. Ama okul açıldığında hop ne yapıyoruz? Deli gibi çalışmaya başlıyoruz. iki bin yirmi dört L G S. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Allah gönlünüze göre versin. Allah çalışanın yanında. Yan gel yatmak yok. Ne kadar düzenli ve programlı çalışırsanız rakiplerinizden bir adım önde olursunuz.